Evet arkadaşlar, aracımız 1.4 Egea. Şimdi bağlantı sağlayacağız cihazımızla.
Abi elini çek.
Evet.
Anahtar sokuyoruz mu?
Ha, kontağı aç abi. Tam ışığı yanmış.
Ha, bu program böyle video mu oluyor?
Evet, video çekiyorum abi.
Vallahi nasıl programmış böyle.
Yok, ben şey için, paylaşmak için çekiyorum videoyu. Evet. Ege'ye şeyden giriliyor, Tipo'dan. Yurt dışında ismi Tipo bunun.
Ha, tipi ölmüş. Evet.
Şimdi 1.4 1.4 hangisidir? Deneyelim, o kendi bağlanır ne de olsa. Evet, IAB 9GF'ymiş. Şimdi arızaları okuyalım. Bir dünya arıza var bunda. Oksijen sensörü. Tekleme arızası vermiş. Tekleme. Bunlar hep oksijen sensöründen. Tekleme silindir 3. Tekleme. Bütün silindirler tekleme vermiş. Evet.
Ya hepsinin şeyi şey ama tek bir sıkıntı ama.
Evet. Şu an yanıyor değil mi arıza ışın?
Evet yanıyor.
Hepsi tekleme değil mi? Silindir 1. 300 1, 2, 3, 4. 5. ne? Rastgele tekleme. Ha. Rastgele vermiş. 1, 2, 3, 4 silindir diye vermiş. Bu da şeyden, oksijen sensörü. Tüpten dolayı vermiş. Şimdi ben siliyorum bunları.
Ay dur silme. Ha, bir, la yansın. Tamire götüreceğim ya ben bunu.
Tekrar yakar o zaten.
Ha, yakal.
Bak şu an gitti. Ben bunların resimlerini de atarım sana, sıkıntı değil de.
Ha.
Yani hakikaten sağında.
Şu an boş değil mi?
Boşta.
Heh.